Merhaba arkadaşlar, bu videoda bilgisayarınızda Miracast desteği var mı yok mu bunu anlamanızı sağlayacak bazı yöntemler göstereceğim. Öncelikle Miracast arkadaşlar bir cihazın ekranını başka bir cihaza yansıtmak için kullanılan teknoloji. Örnek vermek gerekirse mesela telefonunuzu bilgisayara yansıtmak ya da kablosuz bir şekilde bilgisayarınızı televizyona yansıtmak için kullanılan teknoloji Miracast teknolojisi. Bazı bilgisayarlarda bu teknoloji yerleşik olarak var. Bunu anlamak için birkaç tane yöntemimiz var. İlk yöntem arkadaşlar komut satırı üzerinden yapacağınız bir işlem. Komut satırına giriyorsunuz. Buraya ekrandaki komutu yazıyorsunuz. Netsh sonra wlan boşluk bırakıyorsunuz aralara. Show yazıyorsunuz ve drivers diyorsunuz. Bunu komutu enterladığınız zaman en altta şöyle bir satır görmeniz gerekiyor. Wireless Display Supported Yes. Yani kablosuz ekran desteği var. Eğer bunu görüyorsanız sizin bilgisayarınız kablosuz bir şekilde ekranını televizyona yansıtabilir veya başka bir cihazdan görüntü alabilir demek. Diğer bir yöntem de yine basitçe hemen anlayabileceğiniz klavyeden Windows tuşuyla P tuşuna basmak arkadaşlar. Windows ve P tuşuna bastığınız zaman hemen şu köşede kablosuz bir ekrana bağlan seçeneği sizde varsa bilgisayarınız Miracast'i destekliyor demektir. Yani böylelikle isterseniz telefonunuzun ekranını bilgisayara yansıtabilirsiniz veya bilgisayarınızın ekranını tabii ki televizyonunuzda da bu destek varsa televizyona yansıtabilirsiniz. Peki eğer bilgisayarınızda Miracast desteği yoksa ve siz bir şekilde bu teknolojiyi kullanmak istiyorsanız ne yapacaksınız? O zaman yapmanız gereken arkadaşlar şimdi ekranda gördüğünüz gibi bir Wi-Fi dongle alacaksınız. Kablosuz görüntü yansıtıcı. İşte bunların çeşitli fiyatları var. Yorumlara bakarak siz buradan karar verebilirsiniz. 98 liraya var, 200 liraya var. Daha ucuzları da var. Bunlar arkadaşlar görüyorsunuz burada Anycast diye bir marka var. Örneğin 87 liraymış. USB'den bağladığınız zaman bilgisayarınıza artık Miracast özelliği sağlıyor ve bu şekilde siz de telefonunuzu bilgisayara yansıtabiliyorsunuz veya bilgisayar ekranını televizyona yansıtabilirsiniz. İki farklı yöntem gösterdim. Bu iki farklı yöntemi kullanarak bilgisayarınızda Miracast desteği var mı yok mu anlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.